IŞİD, internette yayınladığı İngilizce dergisi ve sosyal medyadaki varlığıyla Avrupa ve Amerika'da yaşayan gençleri cezbetmeye çalışıyor. Dışişleri Bakanlığı Kamu Diplomasisi ve Kamu İşleri Müsteşarı Richard Stengel, Amerika'nın Sesi'ne yaptığı açıklamada Obama yönetiminin IŞİD'e kendi mesajıyla yanıt verdiğini söylüyor.
General Allen talks about it. One of the first things that we want to do is disabuse young men of the vision that Daesh or ISIL is painting of what it would be like to fight in Syria or fight in Iraq, that it is not a paradise that they paint.
IŞİD bu gençlere Suriye ve Irak'taki cihada katılmanın son derece çekici olduğu mesajını iletiyor. Bizim yapmak istediğimiz ilk iş ise gerçeğin IŞİD'in vaat ettiği cennetle uzaktan yakından ilgisi olmadığını göstermek.
It is not a democratic world.
IŞİD'in dünyasında demokrasiye yer olmadığını, IŞİD'in ideolojisinin İslam'la bağdaşmadığını anlatmak istiyoruz.
It's not a place that functions at all. And also disabuse them of the
Amerika hedef kitleye ulaşmak için farklı yöntem ve platformlar kullanıyor.
from social media, on social media platforms, Facebook, Twitter, et cetera, to speeches, to statements by government officials, to also the harnessing and coordinating of third parties, of anti-Daesh clerics, of former foreign fighters who have come back and said, look, it's not at all.
Facebook ve Twitter gibi sosyal medya platformlarını, hükümet yetkililerinin konuşmalarını, IŞİD'e karşı olan din adamlarının açıklamalarını kullanıyoruz. Suriye'ye gidip IŞİD'e katıldıktan sonra geri dönen yabancıların anlattıklarına, durumun aslında hiç de hayal ettikleri gibi olmadığına dair söylediklerine yer veriyoruz.
İstihbarat yetkilileri ve terör uzmanlarına göre askeri mücadele IŞİD'e karşı verilen savaşın sadece bir yüzü. IŞİD'e katılımı durdurmak için örgütün ideolojisinin çürütülmesi gerekiyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.